yüz lira.
Hurmalar yetmiş lira, hurmalar yetmiş lira.
Torunlara uçak aldık. iki yüz T L gitti. Bismillah dedik daha pazara girmeden. Üzüm elli lira bandında geziyor. Tabii iş torun olunca insanın gözü parayı marayı görmüyor. Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, bir perşembe pazarında da sizlerle tekrar birlikteyiz. Bugün ayın on üçü, on üç Kasım iki bin yirmi beş. Mandalina ile başladık. Yanında portakal. Mandalina kırk liraymış. Kavun, kavun kaç paraymış? otuz lira. Kavun aslında şu anda en iyi zamanını yaşıyor. Bütün yazın sıcağını aldı. Tatlandı. Yaklaşık şu anda saat dört buçuk. Saat iki buçuk civarında bir çürük dişe müdahale yapıldı. Sol tarafta. Biraz konuşurken sıkıntı olabilir.
Ver eline.
Morfin etkisini azaltıyor gitgide. Bugün çekmeyebilirdim de bunu ama rutini bozmak istemedim.
Hadi Ersen abi, çek bizi Ersen abi. Çek, çek abi, çek. Böyle kampanya var abi. Üzüm elli, üzüm elli.
Üzüm elli lira. Kase elli lira hurmada.
Üzüm elli, muz elli.
Çekirdeksiz mandalina otuz beş. Domates yirmi beş. Dediğim gibi sol dişte bir Erdem doktor sağ olsun bir operasyon yaptı. Bundan iki gün önce sabaha kadar uyuyamadım. Dört tane ağrı kesiciyi aralıklarla attım. Tabii bütün gün sersem sersem gezdim. Ağrı geçti ama neyse, randevumuzu aldık. Bir gün sonraya operasyon yapıldı. Yaklaşık iki saat önce de bitti. Bir iki saat sıcak soğuk tüketmeyeceğiz. Diş önemli. Erdem Bey dedi ki abi dişleri çürütmüşsün, yemişsin, içmişsin. Dedim Erdemciğim, dişi çürük adam iyidir. Niye iyidir? Demek ki adam yemiş içmiş. Bakın görüyorsunuz yiyecek içecek neler var pazarda. Bir de yani dişçiler şimdi çürük olmasa parayı nereden kazanacak? Bir de o var. Böyle bir muhabbetimiz oldu. Biliyorsunuz Erdem Bey aynı zamanda Dalaman Belediye Meclis Üyesi. Salı günü Atakent Pazarı'na gideceğim. Sayın Başkan orayı gezmiş.
Salı günü domatesler pembeleşmiş. Salı günü Atakent pazarına gideceğim. Çok fazla katılımcı yok ama başkanın da dediği gibi orada aslında Atakent pazarını canlandırmak lazım. Orada üç dört mahalle ihtiyacını gideriyor. Ama bu üç harfli alışveriş merkezleri yüzünden pazarlar gittikçe daralıyor. Biliyorsunuz. Bir de orayı gezeceğim salı günü kısmet olursa. Her perşembe pazardayız. Her salı pazardayız da ekleyebiliriz. Böyle bir niyetim var. Şimdi pazara girdik. Bizim torun uçakları çok seviyor. Üç, üç tane uçaktan oluşan bir kombin yaptık. iki yüz lira.
Hurmalar yetmiş lira, hurmalar yetmiş lira.
Torunlara uçak aldık. iki yüz T L gitti. Bismillah dedik daha pazara girmeden. Üzüm elli lira bandında geziyor. Tabii iş torun olunca insanın gözü parayı marayı görmüyor. Ben aslında pazar alışverişini yaptım. Biraz elma eksik kaldı. Elma alacağız. Hurma alacağız. Bir de hamsi çok ucuz şu anda, yüz lira hamsi. Hamsi alacağız. Şimdi birkaç pazarcıyla görüştüm. Geçen hafta iyiydi. Ondan önceki iki üç hafta pazar oldukça kalabalıktı, iyiydi. Alışveriş çoktu. Fakat bu, bu hafta pazar bu hafta pazar biraz zayıf. Yani şimdi birazdan beş buçukta bir memur çıkışı falan olur. Biraz canlanır ama işler hakikaten zayıf. Bir iki pazarcıyla oturdum. Çay içtik işte, biraz ılık bir çay. Biraz sohbet ettik. Hepsi aynı şeyi söyledi. Pazar biraz zayıf. Bunun sebepleri nelerdir bakacağız. Efendim hafta içi biliyorsunuz artık her çarşamba Dalaman Belediyesi bütün personeliyle beraber belli bir güzergahta temizlik yapıyor. Ben e, bunun iki tanesini haber yaptım. Bundan sonraki iki tanesine katıldım sadece. E, valla temizlik konusunda başkan oldukça kararlı. Yani baktığınız zaman ya bu işte gösteridir, gösteriştir. İşte bu bir sefer iki sefer yapar, bıkarlar. Yani bir farkındalık tamam, güzel, iyi, hoş. Bunun devamı gelmez deniyordu. Valla bana hiç de öyle gelmiyor. Ben hafta sonu Dalaman Gündemi programında bu temizlik meselesini bir masaya yatıracağım yani. Bu temizlik işi ciddiye bindi.
Olay büyüyor yani. Yere sigara izmariti atarken bile artık insanlar dikkat edecek. Dikkat edecek hale gelecek. Ama güzellikle ama cezalarla bu iş hallolacak gibi geliyor. Biraz ben bu konuda Sayın Başkan'ı kararlı gördüm. Biraz bugün erken geldik. Dışarıdan ışık çok fazla çarpıyor, görüyorsunuz.
Hayırlı çekimler. Nasılsın?
Sağ ol. Dediğim gibi biraz kararlı gördüm. Hafta sonu bir gündeme getireceğiz bunu. Bu arada kille meselesi var biliyorsunuz. Kille meselesini gündeme getirdik. Açtık konuyu. on bir Aralık'ta bir Ç E D toplantısı var MÜSEV tarafından Muğla'da. Kille'de işte yüz seksen altı tane yat bağlama noktası falan Kille'nin tamamen sona ermesi anlamına geliyor. Bununla ilgili yayınlar devam edecek. Bununla ilgili görüntülerimiz hazır. Bununla ilgili e, biliyorsunuz bir türkü yayınladık. Bir şimdi Kille türküsü var sırada. Yapay zekaya yaptırdığımız türkü. Bunu Türkiye'nin gündemine getirip Kille koyunu ve diğer koyların halkın kullanımına açık olarak kalması öyle ya da böyle konusunda programlar devam edecek. Şarkıyla, türküyle derken eylemleri, olası eylemleri destekleyeceğim. Hani bazen şikayet ediyoruz. İşte efendim giriş ücreti şöyle, giriş ücreti böyle. Yani yıllık kirası altmış bin lira bir tarafın, yüz elli bin lira bir tarafın. Sözleşmeleri bittiği halde yenilemeyen önceki belediye. Şimdi tabii Cumhuriyet Halk Partili belediye olunca on beş milyon, on üç milyon kiralar ister istemez giriş ücretine yansıyor. Şimdi biz bunları söylediğimiz zaman bazı arkadaşlar, saplantılı arkadaşlar yandaşa bağlıyor da bunlar resmi bilgiler. Resmi bilgiler. Yani bunu uydurmuyorum bir yerimden. Ben gene burada bir daha söylemiş olayım. Öyle de olsa böyle de olsa buraların halkın hizmetinde kalması önemli. Ne kadar çok zeytin çeşidi var ya. Mandalina bolardı. Bollaştı. Kavun burada yirmi beşmiş. Soğanlar çok güzel bu hafta. Patatesler de çok güzel. Patatesde üç çeşit fiyat var. Soğanda iki çeşit.
Olur mu? Gel hadi gel. Hadi gidiyoruz.
Şimdi iki gün önce, pardon üç gün önce on Kasım'ı bütün yönleriyle çektik, yayınladık biliyorsunuz. Özellikle salon programını Atakent Ortaokulu'nun kontrolünde, Bahçeşehir Koleji'nin konferans salonunda. Ya aslında Dalaman'ın böyle bir salona ihtiyacı var da o ayrı konu. Ee, on Kasım törenleri yapıldı biliyorsunuz. Ben yaklaşık olarak bir saatten fazla bir yayın oldu. Komple çektim. Yalnız çok karanlıktı. Yani e, biraz ambiyans yaratmak için ışığı fazla kullanmıyorlar ama ya biz de orada video çekiyoruz. Ona rağmen çektik. Hayırlısıyla yayınladık. Çok fazla Çanakkale, çok fazla Kurtuluş Savaşı odaklıydı. Aslında ben isterdim ki yani içerik olarak, gerçi hafta sonu bunu yorumlarız da, içerik olarak aslında tamamen yani on Kasım Atatürk'ün vefatı dolayısıyla Atatürk'ün kişiliği, karakteri, ilkeleri, prensipleri konusunda bu konulara biraz ağırlık verilseydi daha iyi olurdu. Ama çocuklar çok güzel çalışmışlar. Çok güzel bir gösteriydi. Çok güzeldi. Sonra bir resim sergisi vardı. Resim sergisiyle final oldu. Komple yayınladık. Bunu tabii ben bir gün geç yayınladım. Niye geç yayınladım? Çünkü e, dediğim gibi bu diş ağrısı sabahlattı. O gün hiçbir şey yapamadım. Şöyle balık fiyatlarını görüyorsunuz. Böyle hamsinin başında bir kalabalık var. altı tane yüz lira muzda. Geçen hafta pırasa yemeğini yaptım. İlk kez ben yaptım. Hanıma sordum ne yapacağız, nasıl bir sıralama. Pırasayı yaptık. Yalnız pırasayı yaparken bir tane havuç aradım. Ya bir tane havuç bu kadar aranır mı? Onun için bugünkü pazar alışverişine havuçla başladım. Ve bir tane havuç pırasaya güzel bir aroma katacaktı. Çok güzel oldu. Yani övmek gibi olmasın. Onun için bir üç dört dal daha ben bu haftada pırasa almayı düşünüyorum.
Şurada elli.
Ispanak da aldık. Ispanak güzel oluyor. Yumurtalı, kıymalı ya da kıymasız yumurtalı, yumurtasız kıymalı. Her neyse güzel oluyor. Yani bir pişirimlik derler ya. Yani bir pişirimlik yetiyor. Tabii haftanın bir güne balık, bir güne tavuk sıkıştırdığın zaman sebzeyi yani en azından haftada iki defa sebzeli bir yemek tüketmek lazım. Özellikle bağırsak için, sindirim sistemi için yeşillik tüketmek lazım. Yeşillik zaten pazarın en büyük özelliği şu yeşillik ve şu tazelik. Direkt üreticiden ağırlıklı olarak yeşillikler geliyor. Yeşillikler niye üreticiden geliyor? Çünkü muhafazası zor, ömrü kısa. O yüzden yakın yerden gelmesi lazım. Bugün bir polis arkadaşımızın vefatı dolayısıyla cenaze törenine katıldım. Onun da e, bu akşam haberini yapacağım. Allah rahmet eylesin. Sevenlerine, e, ailesine, eşine, dostuna sabırlar diliyorum. Onu görüntüledik. Bütün polis teşkilatı, Dalaman ve Ortaca Emniyet Müdürleri vardı.
Şeker alacağım ben, şeker alacağım ben.
Muz altmış beşe düşmüş.
Alayım abi, alayım abi.
Muzda bir indirim var.
doksan lira abi.
Evet.
Gel abla buyurun, buyurun. Buyurun, buyurun abla buyurun.
Patates hakikaten çok güzel bu hafta. Bir de kahvaltılık küçük böyle biberler alacağız. Ufak tatlı kıtır kıtır biber alacağız. Siparişler arasında o da var. Dediğim gibi Atakent pazarına gidiyorum salı günü. Bir aksilik olmazsa çekim var. Orayı da canlandırmak lazım hakikaten. Yani üç dört tane daha satıcı gelse canlanır. Bakın görüyorsunuz buralarda hala boşluklar var. Şu an en canlı olması gereken saatler. Hakikaten biraz pazarda işler düşük. Bunun sebeplerini tabii her türlü yorum yapılabilir. Balık tarafında canlılık var. Domates görünce aklıma geldi. Domates de alacağız. Geçen hafta aldığım domates hanımın hoşuna gitmiş. Ondan alacağız.
elli liraya balık var, elli liraya balık var. Ver.
elli liraya balık varmış. Efendim benim sol taraf, dudağımın sol tarafı zorluyor biraz konuşurken. Şöyle güzel görüntülerle size veda edeyim. Salı günü Atakent'teyiz. Pazar günü gündemdeyiz. Perşembe günü çekimimiz, bu çekimimiz cumartesi günü. Her perşembe pazardayız programında yayınlanacak. Pazar yerinde fiyatlar bu şekilde.
Biberler yirmi, biberler yirmi.
Havuç turp yirmi, turşuluk yirmi lira. Yeşillikler on beş yirmi bandında. Hava hala güzel. Geçen bir ciddi bir dolu yağdı. Bir on dakika kadar. Neredeyse ceviz büyüklüğünde. Bununla ilgili ben çekim yaptım, paylaştım sizlerle. Bir yağmur geçişiydi. Bazen mesela o sırada havalimanında yağmur yağmamış. Dalaman'da yani biraz mevzi sağanak yağışın böyle etkileri var. Yani bir bölgeye yağıp öbür bölgeye yağmama gibi etkileri var. Efendim YouTube Dalaman T V kanalından hepinize iyi pazarlar diliyorum. İyi alışverişler diyorum. Eşinizle, dostunuzla afiyet içinde yersiniz diyorum. Kavun ve limon, mandalina ile başlamıştık. Kavun ve mandalina, mandalina ile bitirelim. Kavun koca yazın sıcağını almış, tatlanmış kavun. Çok tatlı, otuz lira mandalina. Hepinize afiyet olsun diyorum. Saygılar sunuyorum.
Niye aldın? Niye almışsın?